İki malzeme ile beş dakikada kararmaları yok et. Koltuk altı, diz, dirsek gibi bölgelerde sıkça karşılaşılan cilt kararmalarını evde yapabileceğiniz basit tariflerle önleyebilirsiniz. Özellikle yaz yaklaşıyorken bu sorunu yaşayanlar şimdi vereceğim tarifi deneyerek yaza çok daha mutlu girebilirsiniz arkadaşlar. Her evde bulunan malzemeleri kullanarak kararmalardan kurtulabiliriz. İlk malzememiz yoğurt arkadaşlar. iki tatlı kaşığı yoğurdumu ekliyorum. Ve en etkili malzemem karbonat arkadaşlar. bir çay kaşığı da ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Karıştırırken hemen kabarıp köpüklenecektir. Daha sonra geçiyor zaten. Evet, bu iki malzemeyi vücudunuzda nerede kararmalar olduysa oraya sürüyorsunuz arkadaşlar. Duş öncesi yaparsanız daha iyi olur. Bu yöntemi haftada üç gün uygulayabilirsiniz. Sürdükten sonra beş dakika bekletiyoruz ve ardından limon kullanıyoruz arkadaşlar. Limonu üzerine getirip yavaş yavaş ovalıyoruz. Limon ve karbonat bir araya gelince en iyi cilt beyazlatan karışım diyebiliriz arkadaşlar. Eğer bu malzemelerden birine alerjiniz varsa tabii ki uygulamıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde iki üç dakika limonla da ovaladıktan sonra artık yıkayabilirsiniz. Yıkadıktan sonra nemlendirici sürmeyi unutmuyorsunuz tabii ki. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Hem iki malzemeli hem uygulanışı çok basit. Düzenli yaptığınız takdirde mutlaka sonuç alacaksınız. Deneyip sonuç alanlar yorumlara belirtirse sevinirim arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.